Günaydın. Sabah güneşiniz geldi ama biraz rahatsız gene.
Gözler şişmiş.
Gözler şişti. Tansiyon fırladı gece yine. Ne yapacağız bilmiyoruz yani. Ne yapalım ama olsun ya. Biz de böyleyiz işte ya. Bir gün iyiyiz, bir gün kötüyüz. Ne yapalım yani, değil mi?
Oynak tansiyon, oynak tansiyon.
İşte gece ne yaptım ben? Bir şey mi yaptım? Uyurken fırladı.
Yoğurt tuzlu dedin.
Evet.
Tuz atmadın ama ıspanakla dengeleyemedi demek ki vücut onu.
Ya. Ya. Yok. Dengeleyemez kesinlikle. Tuz atmasan da dengeleyemez. Bende var bir şeyler. Hiper işte oynak ya. Hiper gece çıkıveriyor.
Yatarken değil mi?
Aynen, gözlerim şiş.
Yapacak bir şey yok.
Olsun. Ben sizi bu şeklimle de seviyorum. Fark etmez. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Takasa yapmayın.
Takasa yapmayın, takasa yapmayın.
Takasa yapmayın. Üzüntü yok. Sıkıntı yok.
Yani takasa
He. Takasa sıkıntı yapmayın demektir bu arada. Onu da söyleyeyim. Çayımızı içiyoruz.
saat 6:30.
Bir iki lokma bir şeyler yiyoruz. Yanında sigarasını da içiyoruz.
<laughs>
Çok değişik tipim değil mi? Hastayım ama gülüyorum. <laughs>
Güzel olan o, seni düzelten o zaten. Hastayım, öldüm, bittim dersen zaten bitmişsindir.
Yok. Yakından bakalım mı gözüme? Bak görüyor musunuz burayı? Ne kaşiş. Böyle balon gibi şişmiş.
Sen o tripodunu ayakta tut, böyle buraya da koysan daha rahat olur senin için, böyle masaya çek.
Evet.
Akşam ayarla onu buraya.
Halledeceğim Sevim.
Daha ferah.
Senden kıskandım, tripodumu çıkarmadım.
Orada.
<laughs>
<laughs> O da güzel.
Kullanırsın diye.
<laughs>
<laughs> Belli mi olur? Bugün Sevimciğimi yolluyorum, yolcu yapıyorum.
Hmm.
Ben işe yukarıya doğru, o aşağı Marmara'ya doğru. Yani böyle.
Havaya da bakmadık hiç, yağmurlu mu değil mi?
Ben hemen bakayım sana, ne demek yani?
Vallahi.
Ayıpsın yani.
Ay ben merak ettim şimdi havayı.
Hava evinde uyuyor. Niye rahatsız ediyorsun havayı?
Hmm.
Gayet güzel. Ne kar var, ne yağmur var, ne rüzgar var.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel değil. Ne kadar güzel, ne kadar güzel diyeceksin. K.
Ha. Öyle mi, öyle mi?
Öyle.
Ay.
Gidelim biraz tepinelim.
Tepinelim
Şu şeyimiz, videolarımız şey olsaydı hiç gitmezdik. Beraber takılır, gezer, dururduk.
diyorsun.
Yani öyle işte. Nasip kısmet.
Olsun, zaman var. Hepsine zaman var. Her şey.
Evet.
Olsun. Ben bugün yine böyle çalışacağım. İstediği kadar hastalanmaya çalışsın. Yok öyle yatmak, yok öyle yatmak.
Yanına yine hapını al yine yanına.
Evet, hapım da az kalmış.
Hı.
Eve yedek almam lazım hap.
Sigortadan almıyorum. Burada da sağlık ocağına şey olmadın değil mi?
Yok, ona kaydımı almadım daha sağlık ocağına.
Allah iyiliğini versin senin. Öğrenirdin hemen sağlık ocağına ama yazdırdın tabii bir saat inerdin aşağı.
Evet.
Aynı semttesiniz çünkü artık.
Aynen. Şey yapacağım artık. Bu hafta değil de normal bir zamanda izin alacağım.
Hmm.
Doktora gideceğim, randevu alacağım. Raporumu yazdıracağım, geleceğim.
Ha, rapor yazdırman lazım.
Benim raporlu hapım benim. Raporumun süresi bittiği için şeyden alıyorum.
Ya, eczaneden. Pahalı değil mi?
Eczaneden. Tabii canım, 150 lira bir paketi.
Ha adam dün 150 lira verdi eczanede bir hapa, gördün mü benim yanımda?
Evet, evet.
O ne hapı acaba?
O da tansiyon hapıdır.
Küçük bir kutuydu.
Hmm.
Şaşırdım.
Yani. Olsun arkadaşlar. Hayat yaşamaya değer. Boş ver. Bir daha mı geleceğim ben yalan dünyaya? Yok. Boş ver.
Benim küçücük hapım 147 lira tuttu.
Yani.
Aa,
İşte böyle kızlar.
böyle böyle. Öyle öyle.
Öyle öyle öyle.
Öyle. Takısa yapma.
Takasa yapma.
Takısa yapma.
Of le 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 le.
Le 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 le. <laughs> Bizim konuşmalar da değişti.
Of le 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 le.
Şeye benzedi, Üsküplülere. Sen o kadınla konuşa konuşa bana da kaptırdı.
Takasa yapma Fatoş diyor. Takasa yapma. Boş ver.
Kafaya takma diyor.
Evet, kafaya takma. Ben sana sıkıntı yapmayayım diyor.
Ha.
Buradan ona da selamlar gönderiyorum. İzlemeyi beceremiyor ama olsun, belki bakarsın tesadüfen izler.
Ha, sen atınca izliyor ama.
Ha, ben onu atarsam izliyor. İşte böyle kızlar.
Ay.
Serapcığım, dün yaptık biz canlı yayın, sen gelmedin. Evvelki gün yaptık, geldin. Niye ertesi günde yapın da geleyim diyorsun da gelmiyorsun? Saatini de verdik.
Ama o ikide dedi. Demek ikide girdi. O ondan sonra işini kaptırdı.
Yani ondan sonra işine kaptırdı kendini.
Hı.
Bir de diyorduk ki 11'de yapalım.
Ha, 11'de biz yatağa içinde kıvranıyorduk.
Kendi kendimize böyle oturuş yapardık artık, konuşurduk.
Ha, çünkü pazar herkes yatıyor, kahvaltı yapıyor.
Yani. Herkes yatıyor, geç saatte kalkıyor yani.
Çünkü işe gidiyor çoğu kadınlarımız. Bizim kadınlarımız çalışkan.
Allah bütün herkese can sağlığı versin.
Amin amin.
Çalışmak bir şey değil.
Çalışkan kadınlarımız zaten.
Çalışılır. Evet, çalışılır. Önce vücut sağlığı.
Tabii canım tabii.
Vücudun sağlıklı değilse ne yaparsan yap boş.
Ne yapıyoruz? Hamd ediyoruz.
Evet, hamd ediyoruz.
Bu haline hamd ediyorsun.
Tabii canım yani.
Olsun.
Ayakta durmak öyle kolay değil yani.
Tabii canım.
Ne yapalım yavrum ya, işte böyle.
Benim ufacık ufacık bir örnek. Buradan eve gitmek zorundayım. Çocuğa yetişmek zorundayım ben.
Değil mi?
Bu da bir yani sabah evet,
İş yani, o da bir iş. Sabah sabah kalktın, kendinden fedakarlık veriyorsun yani, ödün veriyorsun.
yapmak zorundasın.
Mecbursun yapmaya.
Çok sıcaktı akşam yine yatak.
Hava soğuk değil de ondan.
Ne?
Hı,
Az da olsa doğalgaz yanıyor ya.
aynen.
Böyle artık ılımladı içeriği.
Yani.
Geçen sene de böyleydi de ondan önceki sene mi biraz soğuktu yaptı.
Evet. Doğru dürüst yakmadım ben ya korkumdan. Faturayı ödeyecek gücüm yetmezdi çünkü o dönemlerde.
Evet, evet.
Yani. Şimdi yakıyorum yansın, ne yapayım? Yemem, bir şeylere eksik yerim.
Ama
Öderim, ne yapayım?
ne bileyim insan üşüyünce mutlu olamıyor ya.
2000 de gelse ne yapayım? Tabii canım, kemikler sızlıyor ya.
Hastalık önümüz hastalık yapıyor.
Niye hastaneye vereyim ki para?
Doğru, doğru.
Yani. Arkadaşlar sağlıklı besleneceksiniz, güzel yiyeceksiniz, güzel bakacaksınız kendinize. Üşütmeyeceksiniz, kendinize dikkat edeceksiniz. Hastanelere fazla gitmeyeceksiniz, para vermeyeceksiniz. Bu kadar basit böyle yani.
<laughs> Sigorta da olsa para kesiliyor.
Böyle. Ya paranın kesilmesi önemli değil.
Yok yani hani sigortaya para mı veriyoruz falan diye düşünenler olur da.
Oraya gittiğinde orada çektiğin perişanlık zaten hasta ediyor bir de insanı ya.
He, psikolojisini bozuyor insanın ya.
Aynen, psikoloji bozuluyor. Orada bir dünya hasta görüyorsun. Ne bileyim.
Oh.
Kimisi iğne oluyor, kimisi şey yapıyor.
Ay yok, hiç gitmek istemiyorum da mecburen.
Allah korusun. Sabah sabah güzel şeylerden konuşalım.
Evet bence de.
Tatlı şeylerden konuşalım.
Mesela baklavadan.
Mutlu olalım. Evet, baklavayı severim.
<laughs> Şöbiyetten.
Tatlıları severim. Değil mi? Hmm. Dün biz fırından bir tane tatlı aldık.
Bana bak.
Artık insanlar tamamen yalancı ve sahtekar olmuş. Aldığımız tatlının içi ekşi çıktı. Yok böyle bir şey yani.
Evet.
Haksızlık, haksızlık, haksızlık. Yenmiyorsa yapmayın, koymayın. Oraya ufak ufak tane tane koyun.
Demek ki o karıştırıyor. Yeni ile eskiyi karıştırıyor. Söyleyeyim sana.
Yani karıştırmayın. Neyse arkadaşlar, benim hazırlamam gerekiyor. Allah'a emanet olun. Kendinize çok cici bakın. Öpüyorum sizi.
Görüşmek üzere.
Sevimciğim, Sevimciğim de öpüyor sizi.
Hadi kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.